Merhaba değerli takipçiler. Aslı Enver'le Kerem Tunçeri'nin aşkı bitti. Ama niye bitti? Sadece ifşa mesajlarımı bitirdi bu aşkı. Hepsini anlatacağım. Ve Murat Boz'a dönme ihtimali var mı? Aslı Enver'in Kerem Tunçeri ile aşkı bitti. Tekrar eski sevgilisi Murat Boz'a dönme ihtimali var mı? Varsa bunu neden söylüyorum? Neden böyle bir savda bulunuyorum? Böyle bir tez ileriye sürüyorum? Hepsini cevaplayacağım. Öncelikle geçtiğimiz sonbahara gidelim. Geçtiğimiz sonbaharda Aslı Enver artık Murat Boz'a yeter dedi. Yeter. Yeter. Bizim ilişkimiz nereye gidiyor? Bizim ilişkimiz nereye gidiyor? Ve ayrıldılar. Ayrıldılar. Murat Boz'la Aslı Enver'in ilişkisi bitti. Çünkü dört senedir bir dargın bir barışık süren ilişkide bir yol kat edemediklerini gördü Aslı Enver. Sosyal medyada Aslı Enver'in fanları, hayranları Murat Boz'a artık karşı çıkmaya başlamışlardı. Aslı Enver'e Murat Boz'un ilişkisinin zarar vermeye başladığını ileri sürüyorlardı, iddia ediyorlardı. Ee, birçok hayrana, fana göre Murat Boz'un yapması gereken Aslı Enver'e evlilik teklifiyle gelmesiydi ve onların yuva kurmalarının uygun olacağı şeklindeydi. Ancak zaman içinde Murat Boz'un evlenmeyeceğini anlayan Aslı Enver de sevgilisini üzmemek için, ilişkiyi devam ettirmek için bu şekilde ilişkinin yürümesine rıza göstermişti. Fakat herhalde ailesinden gelen tepkiden olsa gerek Aslı Enver bundan ilişki bitmeden bir sene kadar önce tekrar Murat Boz'dan ayrıldı ve ona rest çekmişti. Sonra hayra, e, hasrete dayanamadılar. Her ikisi de hasrete dayanamadılar ve barıştılar. Fakat olmayacağını görerek kesinlikle ilişkiyi bitirdiler. İşte o süreçten sonra Murat Boz bir erkek olarak e, önüne bakıyor elbette. E, Aslı Enver de duygusal bir kadın olduğu için, duygusallığı çok fazla olduğu için bu süreçte hayranlarından gelen sorulara cevap vermedi. E, paylaşımlarını yoruma kapadı. E, ne diyebilirdi ki, ne diyecekti ki? Üzüntüsünü, kederini kendi içinde yaşadı. Belli bir süre sonra e, Murat Boz'la ortak arkadaşı olan Uras Kaygılaroğlu'yla, oyuncu Uras Kaygılaroğlu'yla bir yemek yedikleri, hatta iki kez üst üste yemeğe çıktıkları haberini, duyumunu aldık. E, bu yakınlaşma denemelerinde Aslı Enver'in Uras Kaygılaroğlu'nda aradığını bulamadığı ve e, ilişki kurmaktan vazgeçtiği öğrenildi. Uras Kaygılaroğlu da zaten uzaklarda çekimlerdeydi, dizi çekimlerindeydi. Aralarındaki bağlantı, e, birbirleriyle olan temas e, hiç kurulamadan sona erdi ve bir ilişki başlama denemesi sadece ortada olan, görünen oydu ve kurulamadan ilişki bitti. Bu süreçte medya bu haberi duyurunca Uras Kaygılaroğlu ile Aslı Enver'in bir deneme yaptıkları e, haberini duyurunca Murat Boz arkadaşı Uras Kaygılaroğlu'nu takipten çıktı. Uras Kaygılaroğlu ile Murat Boz arkadaştı, evet. Aynı filmde, sinema filmde de oynamışlardı ve e, üçü bir galada bir araya gelmişlerdi. Uras Kaygılaroğlu ile Murat Boz'un oynadığı filmin galasında Aslı Enver, Murat Boz ve Uras Kaygılaroğlu bir araya gelmişti. E, arkadaşlık sona erdi. Ondan sonra Aslı Enver'in ismini hiç kimsenin anıldığını duymadık. Aradan beş ay bir süre geçti, dört beş ay bir süre geçti ve Aslı Enver Kerem Tunçeri ile yakınlaştı. Aslı Enver ile Kerem Tunçeri ortak bir arkadaşlarının ev davetinde tanışmışlardı. Daha doğrusu tanıştırılmışlardı. Ve e, o tanışıklıktan sonra telefonla görüşmeye devam ettiler. İddiaya göre aralarında bir aşk ilişkisi başladı. Ancak e, koronavirüs günleri bu ilişkiye darbe vurdu. Aslı Enver anne ve babasının evinde karantinaya girdi ve anne ve babasının yönetiminde katı karantina günlerini yaşamaya başladı. Evden çıkması, her aile bireyinin birbirine bağlı olarak yaşaması zorunlu olduğu için evden çıkması mümkün değildi. Kerem Tunçeri ise kendi evinde yaşıyordu ve telefonla birbirleriyle görüşüyorlardı. Olayın basın tarafından duyulmasından sonra bir aylık bir süreç sonrasında Aslı Enver ve Kerem Tunçeri hayranları ne olup bittiğini anlamaya çalışırlarken Kerem Tunçeri'nin bir kadına, bir sosyal medya fenomenine D M'den, WhatsApp'tan, pardon D M'den yürüdüğü ortaya çıktı. Beren Güney isimli bu sosyal medya fenomeni Kerem Tunçeri'nin mesajlarını ifşa etti.
Beren Güney bu mesajlarda Kerem Tunçeri'nin kendisine tanışmak istediğini, yalnız mı yaşıyorsun, ne yapıyorsun, bana e, telefon numaranı göndersene, yazsana e, şeklinde attığı mesajları yayınladı. Herkes şok oldu. Kimine göre bu bir e, şoptu, photoshop'tu. E, ancak Beren Güney'i tanıyanlar asla bunun Photoshop olmadığını söylediler ve Beren Güney de zaten Photoshop olmadığını ispat etmek için o sayfaların videosunu çekip yolladı. Evet, ifşa gerçekti. İlginçtir, ertesi gün başka kadınlar da Kerem Tunçeri'nin kendilerine yürüdüğünü iddia ettikleri mesajlarını ifşa ettiler. İfşalar peş peşe geliyordu. Kerem Tunçeri medyada zaten çapkınlık konusunda onlarca haberi olan, pek çok kadınla ilişki kurmuş, ayrılmış bir ünlüydü. Adeta adeta kadınlar arasında e, gezen, gönlünü kiminle birlikte olmak istiyorsa onunla birlikte olan bir erkekti. Tabii ki yakışıklı, boylu, poslu, şöhretli, şöhretli, Türkiye'nin en çok kazanan sporcularından biriydi zamanında. Sadece basketbol oynayarak kazanmıyordu. Aynı zamanda reklam filmlerinden de, benim hatırladığım I N G Bank reklam filminde o çok uzun süre oynadı. Reklam filmlerinden de hatırı sayılır bir para kazanıyordu. Ve son model arabalara binen, e, evleri olan, yediği önünde yemediği arkasında, lüks giyinen, lüks aksesuarlar kullanan, e, boylu poslu, yakışıklı, karizmatik, kendi spor okulu olan, basketbol okulları olan, e, aynı zamanda işleri de çok son derece yolunda olan ve bütün kadınların beğendiği, gençlerin idolü olan, basketbolu seven gençlerin de idol bildiği bir delikanlıydı Kerem Tunçeri. Dolayısıyla etrafında pek çok isim vardı kadın olarak. O da eşinden boşanmıştı zaten. Yine bir kadın yüzünden boşanmıştı. Üstelik nikahsız olarak çocuk sahibi olmuştu. Çok sevdiği bir kız dünyaya gelmişti. Allah bağışlasın. Bir kız çocuğu babası olmuştu. Ve o hanımla da ama birlikteliğini sürdürmedi. O başka bir ilişkisi oldu. Sonra başka bir ilişkisi oldu. Ee, Kerem Tunçeri'nin ilişkileri Aslı Enver'e kadar gelip dayandı. Aslı Enver'den önce başka oyuncularla da birlikteydi. İsimli isimsiz birçok kadınla birlikteydi. Peki kadınlar bu kişinin Kendilerinde uzun süreli kalmayacağını, kendilerinde bir gün değiştirileceğini, kendisinden de bu erkeğin bir gün gideceğini tahmin etmiyorlar bu. Bu nasıl etmiyorlar mı? Bu nasıl bir kadın psikolojisidir? Bu nasıl bir insan psikolojisidir? Her şeye rağmen neden onunla ilişki kurmaya evet diyorlar? Bunu ben anlayamıyorum. kırk üç yıldır ünlülerle ilgili haberler yapan, röportajlar yapan, onları yakından takip eden bir gazeteci olarak kadınların bu bile bile lades demelerine bir anlam vermem hakikaten mümkün değil. Neden? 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 Aslı Enver de bunu bildiği halde bilmez mi Aslı Enver? Bilmez mi kiminle birlikte olduğunu? Bir Google yapmaz mı? Yapmıştır mutlaka. Bunu bildiği halde bir ay önce başlayan ilişkisini neden devam ettiriyordu? Neden koparmıyordu? Bunu anlamak için kadın psikolojisini çok iyi bilmek lazım. Beni izleyen kadınlar herhalde, bayan takipçilerim herhalde bunun cevabını en iyi şekilde onlar verir. Ne zaman ki bu haber medyada patladı, çok iyi oldu. Ben dün ne yazdım? Ben dün ne yazdım? Ee, Aslı Enver'e seslendim. Aslı arkana bakma, kaç. Kaç, Aslı Enver'i uyarıyorum dedim. Çünkü kör göz görmüyordu. Baktığı halde görmüyordu. Gözü kör olmuştu, görmüyordu. Ve bu Beren Güney'in ifşasının patlamasının ardından diğer ifşalarda peş peşe patlayınca Aslı Enver dün e, Kerem Tunçeri'nin telefon numarasını engelledi, hesaplarını engelledi, sosyal medya hesaplarını, ilişkisini tamamen bitirdi. İddialara göre Aslı Enver'in annesi, babası, kızım sen ne yapıyorsun? Kızım görmüyor musun bu ifşa mesajlarını? Hemen bitiriyorsun bu ilişkiyi dediler. İyi ki anne ve babalar var ve iyi ki medya var. İyi ki sizler varsınız. Beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz abone olun. Sevgiyle kalın, olur mu? Murat Boz'a döner mi? Peki Murat Boz'a döner mi? Evet. Murat Boz'a Aslı Enver dönmek ister. İster dönmek. Dönmek ister. Her şeye rağmen Murat Boz'la tekrar bir ilişkiyi e, denemek ister. Ancak Murat Boz bu saatten sonra istemez Aslı Enver'i. Bu saatten sonra Aslı Enver'i istemez. İstemez. Çünkü Kerem Tunçeri ile aralarında neler yaşandı, neler geçti bilinmez. Peki, sevgiyle, saygıyla.